Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir karınca, kraliçe karınca beslemek istediğinizde, bir koloni oluşturmak istediğinizde test tüpünüzü nasıl hazırlayacaksınız onu göstermeye çalışacağım. Gerekli malzemeler çok basit. Pamuk, çöp şiş ve bir test tüpü sizin bütün ihtiyacınızı karşılayacaktır. İçinde kullanacağımız su hazır su olması gerekiyor. Çünkü çeşme sularında kimyasal maddeler olabiliyor ve bu karıncaları olumsuz etkileyebiliyor. Ölümler olabiliyor ya da kraliçe böyle yumurtalarını yiyor, kötü etkileniyor, zehirlenebiliyorlar. O yüzden hazır su kullanıyoruz. Sadece tri bu, bu detay bu, yani en önemli detay bu. Hazırlamaya başlayalım isterseniz. Çok basit. Ben hemen dolduracağım sizin için. Test tüpünün yaklaşık yarısına kadar bir su dolduruyoruz. Hazır su. Hemen doldurayım ben onu. Ondan sonrası pamukla tıkayacağız ve test tüpümüz hazır olmuş olacak. Test tüpünüzü eğer aldıysanız, yeni geldiyse kargodan önce, önceden bir yıkayıp kurutursanız, mümkünse sıcak suyla yıkayıp kurutursanız sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü steril etmiş olursunuz, yani temizlemiş olursunuz. Şu şekilde, çok basit bir şekilde neredeyse yarısına kadar suyla doldurdum. Hazır su. İçine pamuk tıkayacağız ama pamuğumuz ne e, orayı böyle çok sıkacak ne de çok böyle gevşek olacak. Tam ayarında bir pamuk ayarlıyoruz. Şuradan ucuna bastırıyoruz ve çöp şişin arkasıyla içine doğru ittiriyoruz. Ben gösteriyorum. İttirdim. Burası önemli. İttirirken yavaş yavaş yaklaştırmayın suya. Suya yaklaştıktan sonra hemen göstereceğim. Bir anda ittirmeniz lazım ki orada hava kabarcığı oluşmasın. Dik, dik yapacağım bunu. Şu şekilde yaklaştırdım. Bir anda ittim. Gördüğünüz gibi hava kabarcığı oluşmamış oldu. Suyun içinde. Normalde hava kabarcığı oluşuyor işte. Hava almasına neden oluyor. Şöyle biraz daha ittiriyoruz. O nemin tam pamuğun en ucuna kadar gelmesini sağlıyoruz. Zaten kraliçe karıncayı içine koyduğunuzda kraliçe kendine göre bir ortam ayarlayacak, ortam oluşturacak. O yüzden çok da şey yok yani. Kazacak hatta tabiri caizse pamuğu biraz. Kendine göre bir nem ayarlamak için. Şöyle düzenliyoruz. Pamuğun fazlalıklarını içine doğru bastırıyoruz. Bu şekilde hazırlanmış oluyor. Bir de ucuna pamuk tıkarsak yine aynı, çok böyle ne havasız kaldıracak kadar tıkayacağız ne gevşek olacak yani. Mesela burada karıncaların kaçmaması. Burada bir kraliçe var gibi hayal edin. Test tüpümüz bu şekilde oluyor. Eğer karanlık bir yerde muhafaza edecekseniz etrafına bir kalıp, cover yani kap yapmanıza gerek yok. Eğer karanlık yerde muhafaza etmeyeceksiniz, aydınlık bir yerde olacaksa muhafaza edeceğiniz yer, Şu şekilde bir şey de hazırlamanız gerekiyor. Hemen onun da örneği var elimde. Kılıf. Çünkü karıncalar e, kırmızıyı göremiyorlar, siyah olarak algılıyorlar. Hem buradan e, ilerlemeyi görebiliyorsunuz şeffaf olduğu için. Hem de onlar karanlıkta olduklarını sanıyorlar. Mesela masanızın ya da dolabınızın kenarında şöyle durduğunu varsayın. Siz orada ne olduğunu ne bittiğini işte görüyorsunuz. Mümkün olduğunca bir dolaba koymaya çalışın bu tüp hazırladıktan sonra ki karınca stresi olmasın. Çok böyle sarsılmasın yani. Dolabınızın içinde bir karanlık ortamda muhafaza etmeniz çok çok daha iyi olacaktır. Onunla ilgili bir stand e, da göstereceğim. Çok basit malzemelerle yapabileceğiniz ileriki videolarda. Test tüpümüz basitçe bir kılıf ve pamuk, su, test tüpü yardımıyla çok rahat bir şekilde hazırlanabiliyor. Bunun sayesinde kraliçelerimize bakmış oluyoruz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Böyle karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili daha çok videolar gelecek. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.